Merhabalar. Bugün sizlerle bu videoda iki bin yirmiyi değerlendireceğiz. Ama nasıl değerlendireceğiz? iki bin yirminin iklime, küresel iklim değişikliğindeki yerini konuşacağız. Çünkü iki bin yirmi gerçekten, e, dünya iklim tarihi açısından da önemli bir sene olarak kayıtlara geçmek üzere. Sanayi devriminden bu yana, e, yapılan ölçümler bize iki bin on altının en sıcak yıl olarak kayıtlara geçtiğini gösteriyor ve iki bin yirmi şu anda iki bin on altıya sıfır nokta iki derece ile en yakın sene. Küresel ortalama sıcaklıklara baktığımızda iki bin yirmi en sıcak yıl olmaya çok yakın. iki bin on altının rekorunu kırmaya sıfır nokta iki derecelik bir mesafesi vardı iki bin yirmi yılının. Peki bunu kırabilecek mi? Kırsa da kırmasa da zaten iki bin yirmi gerçekten kayıtlara geçen önemli bir sene oldu. Neden? Çünkü iki bin yirmide pek çok nokta zaten rekor kırdı. Özellikle Kuzey Kutbu, e, hiç olmadığı kadar sıcaktı bu sene. Yazın otuz sekiz derece ölçüldü ki bu bir, e, rekordu. Daha önce hiç ölçülmemiş rakamlardan biriydi ve Sibirya'da otuz sekiz derece ölçüldü. Şu anda da Kuzey Kutbu hiç olmadığı kadar, e, ortalamaların üzerinde günler yaşıyor. E, Kuzey Kutbu'nda buz kütlesi hiç bu kadar küçük olmamıştı. iki bin yirmide gerçekten hiç olmadığı kadar küçük. Buzulun erimesinin artık ötesine geçmiş durumda. Donmuş toprak artık çözünmeye başladı Kuzey Kutbu'nda. Bu da ne anlama geliyor? Artık geri besleme mekanizmalarının çoktan başladığı anlamına geliyor. Nedir bu geri besleme mekanizmaları? Buzul kütle güneş ışığını en fazla yansıtan alanlardır. Belki bilirsiniz, karlı alanda uzun süre durduğunuzda yazın sahilde güneşlendiğinizden daha fazla kararırsınız. İşte bunun sebebi karın, e, yansıtmasıdır geri, e, güneş ışığını. Dolayısıyla da Kuzey Kutbu'nda da daha fazla güneş ışığı geri yansırdı eskiden. Fakat bu sene artık daha küçük bir alan buzla kaplı olduğu için çok fazla geri yansıtılamıyor güneş ışığı ve o bölge daha fazla güneş ışığına maruz kalıyor. Deniz suyu daha fazla ısınıyor. Bu da erimeyi artırıyor. Dolayısıyla ısınma artışını tetikleyen bir etkisi olmuş oluyor böylelikle buzulların erimesinin. Bir diğer geri besleme mekanizması ise donmuş toprağın çözünmesiyle birlikte oluşuyor. Bu da donmuş toprağın çözünmesiyle o bölgede toprak donmadan önce toprağa hapsolmuş karbondioksit ve metanın açığa çıkması, atmosfere salınması, atmosfere ekstra emisyon, e, girişi anlamına geliyor ve kutup bölgesindeki sera gazlarının miktarının artması anlamına geliyor ve bu da o bölgenin, e, daha fazla ve daha uzun süre sıcak kalması anlamına geliyor. Daha çok ısınması ve ısınmanın daha uzun süre orada kalması anlamına geliyor ki bu da beraberinde yine buzulları eriten bir e, diğer etken olarak karşımıza çıktığından bu mekanizma biraz daha beslenmiş oluyor. Isınma biraz daha ısınmayı getiriyor yani. Dolayısıyla etki artarak artarak devam ediyor. Bu yaz yine iki bin yirminin bir diğer rekorlarından biri de orman yangınlarıyla yaşandı. Orman yangınları Sibirya'da bu sene hiç olmadığı kadar büyük bir alanı e, tahrip etti. Yazın genelde kuru sıcak e, dönemde orman yangınları o bölgede e, yaşanan olaylardan biriydi. Fakat iki bin yirmide bugüne kadar hiç olmadığı kadar büyük bir alanı tahrip etti orman yangınları. üç beş milyon yıl öncesinde dünyadaki karbondioksit seviyesi bugünkü karbondioksit seviyesiyle aynıydı. Ve e, o zaman sıcaklık iki üç derece daha yüksekti şu ankine göre ve deniz suyunun yüksekliği yirmi metre daha yüksekti. Fakat dünyada şu an olduğu gibi yedi virgül yedi milyar insan yoktu arkadaşlar. O yüzden e, şu an dünyanın içinde bulunduğu tehlike daha önce deneyimlemediği bir tehlike ve içinde bulunduğu sonuçlara aslında çok fazla hazırlıklı değil. Gerçekten ne olduğunu, ne olacağını yaşayarak görüyoruz ki daha önce yapılmış senaryolarla şu an yaşadıklarımıza baktığımızda çok daha hızlı bir şekilde sonuçları yaşadığımızı zaten görüyoruz. Siz de gözlemleyebiliyorsunuz. O yüzden şu anda Ee, uzun yıllardır zaten bir sürecin içerisindeyiz. Küresel iklim değişikliğiyle birlikte ciddi bir değişimin içerisindeyiz. iki bin yirmi yılı gerçekten buna önemli bir örnek teşkil ediyor. Bütün belirtilerin hayatımızın içine girdiği önemli yıllardan birisi olarak kayıtlara geçmiş durumda iki bin yirmi yılı. Buzullardaki erimeyle birlikte şu anda e, bunu daha önce de paylaşmıştım sizlerle ama bir daha söyleyelim. Çözülmüş toprak içerisindeki çok uzun yıllar önce o toprağa girmiş olan virüslerin de açığa çıkma ihtimali var ve önümüzdeki süreçte hiç bilmediğimiz, daha önce hiç tanışmadığımız yepyeni virüslerin de hayatımızı tehdit etme ihtimali olduğunu buradan söyleyelim. Küresel ortalama sıcaklıkların sanayi devriminden bu yana bir derece ısındığını e, ölçmüştük. Fakat bu sene buzullarda ısınma dört derecelik eşiği aştı, altı dereceye doğru hızla ilerliyor.
İlginç bir sene olarak kayıtlara geçmiş bulunuyor iki bin yirmi. iki bin yirminin böylelikle bir iklim analizini sizlerle yapmaya çalıştık. Unuttuklarım var mı bilmiyorum. Şu anda aklıma gelenler bunlar. Siz de bu konuyla ilgili merak ettiklerinizi, gözlemlerinizi benimle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz ve tüm merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Efendim, kanalımı beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolar çekmeye devam edeceğim. O yüzden bildirimlerinizi de açarsanız daha kısa sürede videoları izleme şansına sahip olursunuz. Ve iklimi, hava olaylarını takip etmeye devam edin. Takipte kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.